Uzan'ın yatları için hapis sistemi diyor. Bu ne ya? Uzan'ın yatları. Yatları mı hapsedeceklermiş? Bir dakika. Dur ya, çok komik bir haber bu. Uzan'ın yatları için. Ha tamam. Ha şu Uzan grubundan TMSF'ye geçen lüks yatların satışıyla ilgili davada sona yaklaşıldı. Eski TMSF Tahsilat Dairesi Başkan Yardımcısı Fethi Çalık'ın da aralarında bulunduğu 13 sanığa zimmet suçlaması. <laughs> 3-15 yıl arası hapis diyor ya. Abi ne enteresandı ya. Bunlar böyle işte hırsız Uzan'ın mallarına çöktük onları filan, sonra yatlarda falan alem yaparken yakalandılar. Bir de usulsüz satmışlar. Şimdi Uzan'ın usulsüzlüğünü araştırırken usulsüzlük yapmaktan <laughs> ya Allah'ın sopası yok vallahi ya. 15 yıl hapis diyor. 3-15 yıl. Kravat takıp da hakim bey çok özür dilerim derse 3 yıl yatar. Yok böyle hırpaneye gidip de ya hakim filan derse 15 yıl. Öğrendim onu. Öyleymiş o. İyi hal dedikleri bu. Hakimin gözüne güzel görüneceksin kardeşim. Sen zannedersin ki iyi hal hani böyle pişmanlık duymuş falan. Ama işte kravat filan takınca pişmanlık duyduğuna inanıyor hakim. Aa diyor ki pişman olmuş, aferin. Gereken cezayı görmüş. Attım bunu 3 yıl içeri. Yatmış da efendim, çıkarın o zaman. Bak Uzan grubunun tasarruf mevduat servi falan falan filan işte devri sonrası el konulan lüks yatların satışı sürecinde haksız ödeme yaptıkları iddiasıyla eski TMSF falan filan falan falan açıkladı. Savcı Fethi Çalık ve 4 sanığın zimmet suçundan 7 yıl 12 2 aydan 15 yıla kadar hapsini istedi. Diğer sanıkların ise zimmete yardım suçundan 3-9 yıl, 7 yıl 6 aya kadar hapiste cezalandırılmalı talep etti falan falan. Duruşma ertelenmiş. Bir şey çıkar mı bilmiyorum ama mesela işte böyle bir şey gidiyor. Hırsız Uzan diyorsun, onun mallarını göya hani kamu adına vay çaldı ya, onlara bakan adamlar o işten para kazanmışlar. Lan böyle. O işte çok enteresandır ha. Bir gün bu Uzan olayı da konuşulacak. Bazı şeyleri söyleyince şimdi benim tabii o konuda psikolojik şeyim var. Çünkü topu topu 11 ay çalışmışım. Ama son kaptanım. Tabii ki bir şey yapacaktık yani, değil mi? Yani böyle bırakıp gitmek olur mu? Cem Uzan'ın durumuyla ilgili pek çok iş yaptım ama bunların hiçbiri kamuoyunun önünde olmadı. Yazdık, çizdik, onlar yapmadık. Ama dedik ki ya borç ödeniyor. Bu kadar insan perişan. Şaka maka 15-20 bin çalışan kardeşim. Medyasıyla, çimentosuyla, elektrik barajıyla, efendim telsimiyle 15-20 bin çalışan var. Bütün fabrikalar var. Ya bu insanlar perişan oldu. Hepsi işsiz kaldı çoğu. Onlarla ilgili şey yapıyoruz. Aa efendim Uzan'ın bilmem ne. Uzan'a hırsız dediler ya. O. Peki nerede yaptı diyorsun? O yok. Çok tuhaf bir şeydir o ha. Bak ben bunu söylerken de kızıyorlardı bana. Şimdi o kadar kızmıyorlar. Vay, ya diyorum ki şu çalınanı bana bir anlatsana diyorum. Nereden ne çalınmış? Ya işte bilmem. Tamam. İşte, Telsim'den mi? Ne çalınabilir? Bu telefon şirketi lan bu. Ne çalacaksın? Efendim kontürleri evinde tutmuş diyor. Kontürler onun zaten.
Hepsine de el koydu. Ne oldu? Bir şey yok yani orada. Hani çaldı. Ay, neyi çaldı? TMSF'nin çakallarından evine saklamış. Hepsi o. Yani bütün çalıntı dedikleri de o. Kendi malı ha. Neyse ama onun dışında soruyorum mesela çimentodan ne çalındı? Ya adam diyor ki kardeşim bir inşaat furyası başlamış. Çimentoyu piyasaya veremiyorlar. Fabrikanın içinden gelip müteahhitler kamyon kamyon çekiyor. Ne çalıyor diyorum. Medyadan ne çaldı diyorum. Banka diyorlar. Ve bankadan ne oldu? Efendim işte çifte hesap falan. Yok yani onun da bombası patladı. Pek çok bankanın yaptığı makyaj oyunları, yani bilanço makyajını. Bunlar böyle yapmış. Suç mu? Suç. Evet. Ama ben onu 17 yıl önce de söyledim. Hem de televizyonda söyledim. Uzan yanımdayken söyledim. Bak işte farkımız bu. Hani yalaka bir yandaş bir efendim Uzan'ın adamı falan saçmalamayın. Uzan yanımda, ekrandayız, canlı yayın. Aynen bunu bana söyledi. Ben işte dedi ki benim dedi ilgim yok. Babam dedi. Bankanın sahibi. Böyle yap. Döndüm dedim ki suç mu? Evet. Evet dedim, ben de biliyorum, onun için sordum. Açın, kayıtlar duruyor. Suç. Borcu ödeyecek misiniz? Son kuruşuna kadar. Döndüm. Bakın dedim, kamuoyunun önünde canlı yayında Cem Uzan söz veriyor. Borcumu son kuruşuna kadar ödeyeceğim. Sonra ne oldu? Bütün borcu topladı götürdü Tayyip Erdoğan'ın önüne koydu. Hayır dedi. Nasıl hayır? Hayır dedi. Böyle olmayacak dedi. Nasıl olacak? Bütün şirketleri satılacak dedi. Ahmet neydi? Ertürk. Tanık. Protokol yazıldı. Ahmet Ertürk'ün önüne kondu. Kime satılıyordu Telsim? Vodafone'a. Bir yıl sonra sattılar Vodafone'a. 650 milyon dolar eksiğine. Bak, 650 milyon dolar eksiğine. Bir yıl sonra. Halbuki protokol önünde. Herkes şahit. Resmi evrakta duruyor. Ahmet Ertürk havalara uçtu. 5 milyar doları bir kere de alıyor bak. 5 milyar dolar. 1,5 milyar dolara da çimentolar satılıyor. O da bir İspanyol şirketi. Onun da protokolü hazır. Ahmet Ertürk'ün önüne kondu. Ahmet Ertürk heyecandan uçuyor. 6,5 milyar doları net alıyor bir günde. Tayyip Erdoğan'a gitti. Cevap. Ahmet Ertürk'ün ağzından söylüyorum. Bir anneme küfretmedi. Çıksın yalan desin. Bir anneme küfretmediği kaldı. Hayır, hepsini icra yoluyla satacaksınız. Adam diyor ki efendim bütün parayı alıyoruz diyor. 6,5 milyar dolar ödüyor bir kere de. Hayır, öyle olmayacak dedi. Bütün malını bir yıl sonra, bir yıl sonra çimentolar 900 milyona satıldı. 1,5 milyon yerine ya da 100'e. O da 400 milyon dolar eksiğine satıldı.
Vodafone tam 650 milyon dolar ve tam bir yıl sonra bak. Aradan geçen bir de bir faizini düşün. 5 milyar dolara satılmış. Vodafone'un CEO'su Türkiye'ye geldi. Anlaşma yapıldı. Her şey bitti. Şimdi bu gerçekler bir gün çok daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Efendim Uzan, ya bilemem suçları vardır, borç takmış, onu yapmış, bunu yapmış. Ama bildiğim bir tek şey var. Uzan'ın yanında çalışıp da Uzan'ın aleyhine konuşan daha bir kişi görmedim. Çok enteresandır. İş yapan da görmedim. Çünkü herkes parasını çok güzel almış. Bak 17 yıl sonra buradan bunu söylüyorum arkadaş. Çeşitli yerlerde söyledim, o ayrı. Ama net bugün ilk defa. Çünkü niye? Benim de üzerimde muazzam bir şey baskısı var. Terör estiriyorlar. Uzan'ın adamı, Uzan'ın. 11 ay. Ben 3 yıl, 5 yıl çalışıp da 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon para almadım Uzan'dan. Bir kuruş almadan ayrıldım, biliyor musunuz? Bir tek kuruş almadan. Maaşım dışında. Ve benim maaşımı TMSF açıklayamadı. Çünkü benim yerime koydukları adama benim 2 katım maaş ödediler, biliyor musunuz? Ben 4 sene işsiz kaldım. Onun için yani bu ahlaksızlıklarla filan bir gün Türkiye mutlaka hesaplaşacak. Şu anda belki gücümüz işte bu kadarına yetiyor. Ama adaletsizlik yapan, haksızlık yapan herkes çok ağır biçimde ödeyecek.